Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün gördüğünüz gibi Sprout'u aldık.
Benim şansım var.
Evet, bugün e, Sprout'la dünya birincisi olmaya çalışacağız.
Dünya.
Evet, dünya savunmasına girmek istiyorum. E,
Bizim bayağı kazandığımız maç var.
evet. El Primo.
Ya
Ada ama çok kıskanacak. Kıskananlar çatlasın.
diyorsun.
Hı hı. Daha bugün açtık ama bunu.
Benim şansım var.
Sara lütfen karakter, lütfen karakter dedi. Hmm, yaşasın.
Adamı böyle keserler. Aa, şimdi robot bizi kesecek. Dünya sıralamasına ama bu videoda giremeyebiliriz.
Evet, ikinci videosu da gelebilir.
İnat mısın? Dünya sıralamasına girebilecek misin?
Aa, birisinin adı adammış ama adam olamadı. Yuppi.
Kazandık. Hep böyle birinci olursak dünya sıralamasına girmeye girebiliriz. Tamam. Tekrar devam et de. Oo, bayağı jeton kazandık. Sanırım bugün bayağı kutu açacağız, değil mi?
Hı hı. İnşallah içinden Tara da çıkar, sonra bütün gizemlilerimiz bitecek Tara çıktığında.
Efsanevi ve kronometrike geçeceğiz.
Evet, efsane. Hayır, daha tamamla tamamlamadığımız karakterler var.
Yok, bu yolunu ama tamamladık. Süper Enderliği tamamladık. Aa, bir de destansılar vardı.
Başka? Evet, destansı B var.
Destansıyı ne çabuk unuttum.
Aa sen.
Frankenstein var. Frank.
Evet ya. Niye bana kızgınsın? Help.
Help me.
Hiç yardımcı olmuyorsun.
Kaç kaç. Aferin.
Yürüsene.
Bizden daha güzel oynuyor. Biz direkt kavgaya dalaşıyoruz, değil mi?
Ne alakası var? Yo. Ne yapıyorsun?
Sanırım bize arkadaşlık atmaya çalışıyor.
Yok arkadaşlık. Hesabımı mı çalacaksınız? Çok beklersiniz. Heh, benim sayemde kazandık.
Sen olmasan da olurdu yani. Ben kazanırdım yine de.
Hadi devam et de. Aa.
Ee, devam edemiyorum.
Sakın kutuyu açma.
Ee.
Zaten kutu gelmiyormuş. Bugün efsane bir video yapıyoruz.
İnşallah efsanevi çıkartırız. Leon mesela yani.
Hiç efsanevi yok.
Hı hı.
Tam bir iyi.
Bir ba- bana bi'ini ver. İnşallah arkadaşlar e, karakterlerinizi değiş tokuş yapma olur.
Aynen öyle bir şey gelir.
Niye oldu?
Ama ben Sprout'umu kimseye vermem. Ben hesap çalmayı biliyorum.
Arkadan şarkı mı çalsam? Hı?
Şarkı mı açacağım?
Hı hı.
Tamam, videoyu durdur, şarkı.
Yok ya da açmaktan vazgeçtim.
Çünkü açamadım.
Aa, güzel şarkı yok. Olsun, ben Aleyna Tilki'nin şarkısını falan açarım ya da Ece Seyirciler. Sayın seyirciler şarkısını.
O bombayı sana vurarsa.
Git şuradan. Bak ikimiz de robotuz. Anlaşabiliriz yani. Bak ben de robotum, sen de robotsun.
Biliyor musun Sprout,
Bak şunu öldürebilirsin bak, bu ayı.
Sprout'u Rosa yapmış.
Evet, Sprout'u Rosa yaptı.
Hatta hikayesi bile var.
Evet.
Animasyonu. Size anlatayım mı nasıl yaptığını Rosa?
Eğer linkini bırakırsam açıp izleyebilirsiniz.
Sen link bırakmayı biliyor musun? Ben biliyorum.
Ben de. No, pek bir
Kesin bunun...
Rabia ile Leon'la e, şey çıkmış. Crow.
Ne? Ben onun hesabını çalmazsam.
Ya bıraktı artık Roblox ama onu.
Ya.
Roblox oynuyor.
Bari hesabını çalaydım. Aa dur. Hes Brawl Stars tekrar yüklerse hesabı silinmez.
Aa, help me. Bu benim peşime takıldı.
Sen ondan daha güçlü değil misin?
Hayır, o benden daha iyi. Ne yapıyorsun?
Gel robot.
Gel bili bili bili. Aa, ikimiz de robotuz.
Git bili bili bili.
Lütfen beni öldürme. Benim etim butum yok lütfen.
Git bili bili bili.
Ya ama yardım etseniz ya.
Robotu buradan geçireceğim.
Aa.
Oh sonunda.
Canımıza değsin. Canımıza değmesin o robot.
Az daha ölüyordum.
Öldü.
Evet, kim kimi öldürüyormuş? Woohoo! O adamın adı Başlaymış.
Biz de onun kafası. Kutu biriktirmiyor muyuz?
Hı hı.
Ne oldu ya? Ne olur? Ne olur Tara çıktı.
Hadi ne olur.
Ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur Tara. Ne olur Tara. Ne olur. Ne oldu ya? Ama bizde karakter çıkma olasılığı biraz düşük. Çünkü bizim şey,
Bugün e, şey...
yıldız güçlerimiz falan var değil mi?
Hı hı.
Hepsini tamamlamak istiyor ablam. İnşallah yeni karakter de gelir değil mi? Arkadaşlar şöyle bir söylenti var. Sizce gerçek mi? Sizi yorumlaya bekliyorum. Brawl Stars'ta elli karakter gelecek. Brawl Stars çökecek ve kimse oynamayacak diye söylentiler var. Söylenti dediğim arkadaşımın arkadaşı ona söylemiş.
Hı.
Sizce bu doğru mu?
Bence doğru değil.
Ama elli karakter gelse bir amacımız olurdu. Burada canını fulle. Oh ne de güzel. Aa, haberler YouTuber'mış. Adını niye böyle koymuş? Sanırım o da bizim gibi YouTuber.
Ya niye ben boş boş attım? Sen de ikide bir ölmesen ya. Tek başıma kaldım.
Saklan ya hesaplaşmaya kadar. Video burada bitiyor galiba.
Hayır, biraz bitmez.
Bu tur bittikten sonra mı bitti?
Hı hı.
Sen de gittiysen.
Ne oldu? Ne oldu? Köşeye sıkıştırılmak güzel miymiş? <laughs>
Biz harikalarız. Biz harikalar.
Biz harikayız.
Ya biz çok iyi gidiyoruz.
Biz harikalarız. Bizim harika olmadığımız bir konu yok.
İnşallah takım arkadaşımız ölür de onun cephanesini biz alırız.
Hayır hayır. Aa!
Kendi arkadaşımıza beddua okuyorum.
Yuppi, biz kazandık.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Eğer bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanala, kanala abone olun, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bunun devamı.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.